Selamun aleyküm değerli tespih severler. Yeni bir tespih videosuyla karşınızdayım. Kanalımıza hoş geldiniz. Epey bir süredir sizlere tespih ziyafeti yaşatmadığımı fark ettim. Yoğun işlerimden dolayı bugün o açığı kapatmak için uzun zamandır biriktirdiğim ve size göstermediğim tespihlerimi paylaşacağım. Bakalım neler var. Çok çeşit tespihimiz var bu defa. Hemen sıradan bakalım. Küçük kutudan başlayalım. Şöyle. Evet. Şöyle yakından inceleyelim tespihimizi. Evet arkadaşlar. Çoğumuz tahmin ediyordur zaten ne olduğunu malzemenin. Ama tahmin edemeyenler için tabii ki dile getirelim. Mamut dişi görüyorsunuz, renk geçişli, kahverengili ve biraz daha sütlü kahveli bir rengi var. Çok enteresan bir renk. Burada herhangi bir çatlak ya da çizik yok. Fosil olduğu için dış yüzeye yakın olan yerler biraz daha koyu oluyor. İç yüzeye doğru biraz daha sütlü kahve ve krem tonlarına doğru gidiyor. Şems Usta'nın işçiliği gördüğünüz gibi bu da imzasıdır. Gayet güzel bir işçilik. Hemen şöyle çekim kalitesini de kontrol edelim. Zaten çok sert de bir malzeme. Ben fil dişi kullanmadım ama fil dişinin benzeri, daha serti diyebilirim. Bildiğiniz taş gibi. Görüyorsunuz burada. Bunlar çatlak ya da kırık değil. Gayet düz ya da pürüzlü yüzeyler de değil. Böyle fosilin genetiği bu şekilde. Yani nesli tükenmiş bir hayvan. Yani mamutun, fillerin atasının dişi oluyor arkadaşlar. Bunların çeşitli renkleri var. Bunlar da beyaz olmuyor. Yani piyasada mamut dişi olarak fil dişi satan esnaflar var. Ya da o şekilde satanlar var. Deve kemiğini balina kemiği diye, işte mamut dişi diye, fil dişi diye satmaya çalışanlar da var. Yani çok üçkağıt dönüyor. Bunların şöyle püf noktalarından bahsetmek gerekirse, daha önceden fil dişi sahibi oldunuz mu bilmiyorum ama bunun üzerinde gördüğünüz gibi çizikler, damarlar, yani kendine münhasır özelliği bu. Şu çizgiler, şu damarlar oluyor arkadaşlar. Fil dişinde de oluyor ama fil dişindeki damarlar bunun kadar net veya belirgin olmuyor. Daha da yaklaştırarak şöyle göstermeye çalışayım. Görüyorsunuz damarları. Çok hoşuma gitti iki renk olduğu için.
Bence sıra dışı. Çok kaliteli bir malzeme. Ben hayvansal grup toplamıyorum ama bu fosil olduğu için, yani zaten nesli tükenen bir hayvan olduğu için onun dişini bulundurdum. Birinci tespihimiz bu. Çok fazla ses çıkardı. Kusura bakmayın. Şuradan başka bir kutu açalım. Burada da şeffaf bir damla var. Böyle yüzeysel gösterelim. Hatta elimize alalım. Çok küçük bir ölçü değil bu arada. Artık kış geliyor. Damlaların sezonu açılıyor diyebilirim. Çünkü tam bir kış tespihi. Yazın çok çekilmiyor. Tabii yazın da kullanılır. Ama kışın daha tatlı bir hissiyat veriyor kullanırken. İkinci tespihimizi de şöyle alalım. Üçüncü tespihimize geçelim. Hemen şöyle gösterelim. Bu da Aziz Kaptan Usta'ya ait büyük boy bir kuka. İşçiliği falan çok güzel. Halkalı imame. Kendi stilinde çalışıyor. Zaten imzasını da bilir herkes. Tabi bu imzayı dizerken yanlış dizmişler. Yani bu diğer türlü bakıyor normalde. Diğer sikkesi de burada zaten. Koleksiyonluk veya işte günlük kullanmak isteyen, büyük boy tespih seven arkadaşlar kullanabilir. Gayet güzel bir kuka çalışması. Aziz Kaptan Usta'ya ait. Bunu da hemen geçelim. Çok da sizleri tutmayayım çünkü tesbihler birikti, uzun zamandır video çekmediğim için hepsi bir anda çekiliyor gibi olacak. Sonraki tespihimize geçelim. Evet. Gördüğünüz gibi renk geçişli bir kaya damla. Damla kehribar. Ustası Yasin Akkurt. Çok beğendiğim bir işçilik var bu tespihte gerçekten. Zaten dediğim gibi damlanın kendisi güzeldir fakat usta işçiliği gerçekten baya baya güzel oluyor. Yani hatasız bir işçilik. Bir de kaya damlası olunca bambaşka görüyorsunuz. Renk geçişli, bazı kayanın şeffaf kısımlarından buğulu kısımlarına derken daha koyu mat kısımlarına doğru güzel bir işçilik yapmış ustamız. Emeğine sağlık. Çok güzel sikkesi var. Çekimi de gayet güzel. Kıymetli tespih. Hemen bunu da geçelim.
Sizleri de çok bekletmeden ve sıkmadan. Evet, burada bana Uğur kardeşimden hediyedir. Kendisini fiberleri fısıldayan adam olarak birçoğumuz biliriz. Yani tesbih koleksiyonerlerin içinde. Yani biz kendi çapımızdaki büyük koleksiyoner değiliz de biz hani en azından zevk olarak tesbih seven insanlar için de tanınan bir insan, sevdiğim bir kardeşim. Sağ olsun bana hediye gönderdi. Bende fiber yoktu. O da bunu duyunca hemen <laughs> abi dedi sana göndereyim. Sağ olsun. Çok tatlı bir fiber tespihi bize sahiplendirdi. Çok tatlı fıçı kesim bir tespih. Çekimi de maşallah. Kukadan aşağı kalır yanı yok. Sert bir malzeme. Şu büyük kutuları en son açacağım. Zaten buradan kutudan da tanırsınız. Şu elime aldığım tespihi. Evet. Bekir Algan ustamıza ait bir maskot Efe Kuka arkadaşlar. Görüyorsunuz eski bir işçilik, kalem işçilik. İmamesindeki bıçak işçiliğini görebiliyorsunuz. Aynı şekilde hitamede de var. Yağ gibi yani artık zaten kendisi güzel kaliteli malzemeler kullandığı için özellikle biraz kullanılmış tesbihleri çok farklı bir haz veriyor insana kullanırken. Ben çok beğeniyorum kendisinin işçiliğini. Gördüğünüz gibi bu da böyle tatlı bir maskot Efe kabadayı tespihi diyebiliriz. Hemen sıradaki bunu göstermiştik. Sıradaki kutumuzu açalım. Evet. Yine başka bir mamut fosili daha arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Bu da ustası Enes Payzun. Görüyorsunuz yine çift renkler. Açık ve koyu tonlar. Güzel bir çalışma. Daha çok böyle gündelik çekim için güzel boy, çıtır bir boy. Yani küçük ama gerçekten ağır malzeme ve sert bir malzeme olduğu için yani gayet elde duruşu güzel oluyor. Kullanımı hoş oluyor. Çıtır çıtır olduğu için de gayet güzel kafa dağıtıyor insanda. Şöyle çekim kalitesine de bakalım. Zaten yağ gibi tesbih.
Görüyorsunuz yine aynı tonlar, yine aynı benzer damarlar. Bakın şurada çok bariz belli şu habbede. Yani sanki ağacın içi gibi, ağacın içindeki damarlar için derler ya, ağacın yaşını belli eder. Sanki bu da mamutun büyüme esnasında oluşan, dişinde oluşan damar yapısı. Görüyorsunuz hani bunları özellikle anlatmaya çalışıyorum ki mamut ya da fil dişi diye deve kemiği ya da benzer başka bir hayvanın şeyini, materyalini almayın diye anlatıyorum. Enes Bayzun Usta'nın da bu da gayet güzel, hoş bir işçiliği var. Şimdi burada bir lot var. Ben tek tek aldım, biriktirdim ama üçünü yan yana koydum. Üçlü bir kutum vardı. İçine koydum. Hemen buna da bakalım neler varmış içinde. Evet, şöyle kutuyu yaklaştıralım. 3 adet kalem işçilikli farklı kesim modeline münasır kukalarımız görüyorsunuz. Tek tek zaten göstereceğim. Şöyle işçiliğini yakından kutusunda göstereyim. Bu işçilikte Murat Erden ustamıza ait. Görüyorsunuz ayraçlarına kadar işlemiş ustamız. Gayet hoş. Beyzi model diyebiliriz bu kukaya. Gayet çıtır çıtır bir tespih. Yine bıçak işçilikli. Pirinç boru var imamede sağlamlaştırmak adına yapılmış. Evet, ustamızın imzası ve burada sikkesi. Hitamesine kadar gördüğünüz gibi işçilik var. Buram buram işçilik var gerçekten. Birinci tespihimiz bu. Zaten kukanın çekimini çoğumuz biliriz. Meşhurdur. Hemen ikincisini göstereyim sizlere çok oyalanmadan. Yine önce işçiliğine bakalım. Bu arada ustamız eskiden biraz daha farklı yapıyormuş imzayı. Sonradan değiştirmiş. Görüyorsunuz ama imame ve hitamedeki işçilik aynı birebir ustamıza ait. Bu da tombul beyzi diyebiliriz buna. Kapsül karışımı ama gerçekten çekim harikası. Çok keyifli bir tespih. Şiddetle öneririm, tavsiye ederim arkadaşlar. Yani havşalı bir tespih bu arada. Havşalı delimi var. Havşayı şöyle bilmeyen arkadaşlar için göstereyim. Deliğin bir kısmı geniş oluyor, bir kısmı dar oluyor.
Görüyorsunuz burada iki delik arasında zaten belli. Ayraçlarımız da yine aynı şekilde işçilikli. Gayet ağır işçilikli güzel tesbihler. Bir de kukada olunca tadından yenmiyor. Şimdi de kapsül modeli. Yani ben seriyi tamamladım. Bakın buradaki imza başka, diğeri başka. Kendini geliştirmiş. Belki de bunun daha hoş durduğunu düşünerek böyle yapmış. Saygı duyuyoruz ustamıza. Emeğine sağlık. Görüyorsunuz güzel yine. Başka bir işçilik. Yine zaten kapsül ve yumurta kesim gibi, yani tombul bezi olan kesimleri ben beğeniyorum. Gerçekten muazzam. 3 tespihi de çok güzel. Çok beğendim. Eline emeğine sağlık ustamızın, kardeşimizin. Bu üçlü lotu da şöyle kapatalım ve son kutumuza geçelim. Şöyle. Kırmızı büyük bir kutu. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet, bir de tutabilseydik kutuyu çok daha tatlı <laughs> duracaktı. Evet, öncelikle şu parçadan hemen geçelim. Bakın bu mamutun dişi. Fosili yani. Bunu da ustamız kendisi tespihle birlikte gönderiyor. Hani bakın diyor, materyali de bu. Çok sert gerçekten. Şunun adam bile yaralarsınız, o kadar sert ki. Yani bir ağaç kabuğu gibi duruyor ama bakın burada da çizgiler var. Hani bu tespihin üzerinde tanelerinde olanlardan burada da var. Güzel bir materyal. Yani tespihi de çok güzel oluyor. Bakın bu da krem. Yani artık içeriye doğru mu veya diğer mamut fosillerinden biraz daha mı kısa zamanda ölmüş hayvan bilmiyorum. Daha krem bir yapısı var. Fil dişi beyaz oluyor. Mamut dişi biraz daha kreme çalıyor. Daha eski olduğundan olsa gerek. Ya da yapısı gereği, kimyası gereği olabilir. Bu da ustamız Umut Dinç ustaya ait. Emeğine sağlık. Gerçekten bu da imzasıdır. Bu şekilde. Bu kesimi de zaten çok seviyorum. Bu biraz daha büyük boy bir tespih. Gerçekten hem koleksiyona uygun hem de benim için günlük kullanabileceğim tespihlerim arasında. Yani 3 tane mamut dişi ve usta işçilikli güzel bir damlayla başlamıştık. Şimdi de son mamut dişi. İşçiliği de gerçekten ustamızın da emeğine sağlık, görüyorsunuz. Bunda da damar yapısını görmeye çalışalım. Bakın. Yani bariz belli oluyor.
Fil dişinde de var bu damarlardan ama dediğim gibi fil dişi daha beyaz olur. Yani deve kemiği genellikle çukurlu bir yapıya sahip. Ne kadar tesbihleri düzgün yapılırsa yapılsın sanki böyle üzerinde nokta nokta çukurlar olur deve kemiğinde. Oradan ayırt edilebilir. Yani çukur olmaya da bilir. Ya ama bu damarları görmedikçe sakın ha fil dişi zannetmeyelim deve kemiğini. Çünkü deve kemiğinde şu damarlar yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok tatlı. 3 farklı renkte krem ve ağaç rengi tonlarında bu şekilde kutuyla gelmiş bize. Gayet güzel işçilikler, güzel tesbihler. Tavsiye ediyorum durumu olana. Tabii ki biz her türlü tesbih sevdiğimiz için benim için yani maddiyatı değil de gerçekten tesbih olması önemli ve ben kullanırken bana keyif veriyor olması önemli. Bakın gayet güzel, tatlı, fiber bir tesbih. Ayrıca kesenizi de çok zorlamaz. Herkesin sahip olabileceği bir tesbih. Öğrenci bile olsa harçlığıyla alabilir. Gayet hoş. Kullanımı güzel. Tavsiye ederim arkadaşlar. Uğur kardeşime de tekrar buradan selamlar olsun ve çok teşekkür ederim. Bu arada YouTube sayfası var. Safran Tesbih. Bu aralar çok bakamıyor, ilgilenemiyor ama böyle bir sayfası var. Bilginiz olsun. Takip etmek isteyenler de edebilir oradan. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz gerçekten teşekkür ediyorum. Buraya kadar ilerletmeden. Zaten tespih seven insan genellikle böyle ilgilendiği de bir şey olduğu için açar izler sonuna kadar, işi gücü yoksa. Ben diğer arkadaşlarımın videolarını izliyorum çünkü seviyorum tespih. Hangi tespih olursa olsun, benim olsun olmasın, kıskanmadan böyle açar izlerim ve severim, hoşuma gider. Çünkü ben bir tespih severim dostlar, koleksiyonerim kendi çapımda. Çok büyük bir koleksiyoner değilim, adı duyulmuş biri hiç değilim. Sıradan sizin gibi bir insanım ben de. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.